Ben Arif'le.
Evet arkadaşlar. Ee, biz şey oynamaya devam ediyoruz tekrardan. Bu oyunu oynamaya devam ediyoruz. Ondan sonra Breaking e, yok. Breaking Point'e geçme kararı aldık arkadaşlar. Gelin.
Çık Arif.
Gel gel yuyunma.
Mehmetcan buraya gel. Buraya gel.
Burada
Gel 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 yer değiştirin. Gel. Heh, tamam. Biz üçümüz. Sonra arkadaşlar e, toplam üç kişi daha gelirse oyunumuz başlayacaktır. Gelin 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 gelin.
Bir kişi bilgisayarda oynuyor.
Olsun. Bilgisayarlıyı da alırız.
Trick shot atarsa
Arkadaşlar oyun başladı biz ben devam ettireceğim. Merak etmeyin.
ben bir anda
Arkadaşlar oyun doldu. Çabuk çabuk gel gel gel. Tamam.
Baba oyun oynuyoruz, kapatır mısın sen?
Adam geldi. Adam geldi. Adam geldi.
Baba şimdi olmaz.
Arkadaşlar oyun başlattık.
Birazdan verim ne olur.
Sen öldün kanka. Adamı öldürdüm, seni öldüreni. Arkadaşlar öldüm. Adamda özel güç var.
Ben ben
Ha, görünmez olmayı yapabiliyor ama görünmez olamıyor. Ha görünmez olma değil o.
Hem sıkamıyoruz hem de hızlanıyor.
Ne?
Hem kendisi de sıkabiliyor. Ya bir git.
Trick shot. Trick shot.
Lan ne alaka?
Bir git.
Orada bıçağa geçmek lazım.
Arkadaşlar gel şey değiştirelim. Arkadaşlar telefon değiştirdik şu an. Ben Mehmetcan'ınkini aldım.
Arkadaşlar telefon bende. Bir kişi aldım ama öldüm. Abim de bir kişi aldı. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Kazandık. Arkadaşlar ben diğer e, Mehmetcan'ın oynadığı telefona geçtim. Bu arada.
Mehmet
Yani ben telefonla oynayamıyordum iyi.
nasıl ya?
Tek Mehmetcan.
Yo, bir de ben varım.
Bu benim mi?
Nasıl?
Artık yokum.
Bizden bir kişi çıktı.
Bizden bir kişi çıktı arkadaşlar. Belki interneti kesildi. Şu an komutan Mehmetcan'da. Arkadaşlar sıktım adamın kafasına. Gel. Adam beni aldı. Bir tek Eymen kaldı şu an. Eymen sen bizim için çok önemlisin. Bak bu takımda en iyi oynayan benim. Çünkü hep ben bir adam alıyorum. Diğerleri adam alamıyor. Arkadaşlar taktiksel oynuyor. Taktiksel. Adamlar taktiksel oynuyorlar.
Hadi Eymen, hadi Mehmetcan. Bak iki ve ikisiniz.
Ne? Öldüm mü lan?
Öldüm.
La ben arasını sıkışmışım.
iki. Yo, o Mehmetcan'dı. Arkadaşlar ben yine de iyi oynadım. Sıkıntı yok.
Bir daha gel.
Gelin iki ikiye girelim. iki iki. Gelin buraya girin, buraya girin.
Hı.
Ya da yok, boş ver. Gelin gelin buraya girin, buraya girin. Gel gel gel.
Nereye?
Bak şu an zıplıyorum bak. Zıplıyorum zıplıyorum.
Ha ora mı?
Gel gel gel. Gel sen de Mehmetcan.
Öbürüne gel öbürüne.
Tamam gel öbürüne. Dur biri çıksın.
Nereden çıksın?
Gel öb Heh, bak. Gelin gelin gelin. Gelin bu takıma girin. Hayır. Gelin. Şunlar çıkarsa biz de gireriz.
Telefonu bana ver.
La oğlum ben oynayamıyorum. Bakayım süren ne? Bu o.
Aa biri geldi Arif sana. Aa Arif mavi adam geldi.
O bana geldi.
İkiniz de misiniz?
Birini aldım.
O Eymen'di.
Ben de öldüm.
Adamı aldım.
Oğlum Arif sen benden misin?
Evet.
Lan.
Karşımdaki Mehmetcan.
Ben Mehmetcan'ı ölmüşüm.
Evet.
Abi çok kötü bir şey oldu.
Ne oldu?
Hep ikiniz de gelin.
Ne oldu?
Evet.
Niye?
Çok kötü bir şey. Abi çabuk. Abi çabuk gel.
Ne oldu?
Ya ne döküldü?
Ya çabuk bir şey bir şey dökülmedi, gel.
Söyle ne döküldü? Niye geliyoruz ya?
Gel.
Hadi hadi hadi.
Ya Umut gel göstereceğim.
Yok. Yok.
Göstereceğim. Bak gel size anlatayım gel. Gel çabuk gel. Ama su dökülüyor.
Lan ben niye ölüyorum sürekli?
Seni adam öldürdü.
Abi çabuk.
Arkadaşlar ben e, adamı alacağım.
Abi.
Ben iyi oynadığım için adamı aldım.
Bak Ne? Ben çabuk gel. Kanka sen konuş.
Adam sana.
Hayır abi. Ne var? Çabuk gel.
Hayır.
Abi ne olur.
Aga Mehmetcan'ı alırsak.
Bakın çok kötü bir şey oldu. Ay Arif abi. O zaman ben annemi
Hadi.
Eymen düzgün oyna. Sen çık yukarı, adamları silahla vurmaya çalış. Hadi. Ya. Al.
Ya ben buna sıkıyorum. Niye istemiyor?
Üç bir.
Mada, mavi adam ben alacağım. Diğer e, Mehmetcan sen al, tamam mı?
Ya nasıl alıyor bu beni?
Ben aldım.
Kanka. Ölürsen canın sağ olsun. Ben alırım. Sıkıntı yok. iki iki bir. iki bir atarım.
Canın sağ olsun. Ben çekerim.
Ana iki ya.
Canın sağ olsun.
Kanka sen iyi oyna.
Ya işte önemli. Oynayabilirsiniz.
Ya adam nasıl alıyor beni? Nasıl nasıl? Ya ne silah var?
Oy. Canın sağ olsun. Arkadaşlar çok iyi oynuyorum değil mi? Benim için abone olmayı unutmayın.
Ya yastıkların üstüne oturuyorsun oğlum.
Arkadaşlar
Çabuk topla. Ya herkes yere otursun.
bir dakika.
Yere otur. Yere otur. Öyle.
Gel gel gel
Geldim arkadaşlar.
Sen zıpla.
Mehmetcan, Mehmetcan gel. Az gel.
Zıpla.
Merhaba. Arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay.